Herkese selam arkadaşlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Blockman Go devam ediyoruz. Dünkü videoda, yani dünkü demeyeyim de önceki videoda güncellemeyi tanıtmıştım. Bu sefer de dört v dört oynuyoruz gördüğünüz gibi. Çok fazla altın topladım. Ve yeni artık yeni altın kılıcımız var. Bunu önceki videoda da fark etmiş olabilirsiniz aslında. Arkadaşlar şimdi bugün dört v dörtte şey yapacağız. Ne yapacağız? Bilmiyorum. <laughs> Oynayacağız. Ama arkadaşlar ben ön, bunu nasıl çıkarttım? Sandıktan beleşe çıktı. Sonra bir tane bir şey dedi bana. Oyuna bir girdim. Bed varsa bir girdim. Baktım bir şey bir şey diyor. Şöyle bir şeyler kazandınız. Bir şey bir şey diyor. Bir şey bir şey bir şey bir şey. Şey ben de iyi tamam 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 dedim bütün sorularına. Ta, sorularına demeyeyim de şeye şeyine. Sonra bir baktım hesapta yirmi yedi tane altın kasa beleşe. yirmi yedi tane altın ka- kasa direkt vermiş. yirmi altı tane. yirmi sekizdi. Yok yok hatırladım şimdi. Tam hatırladım. yirmi sekizdi. İşte yirmi sekiz kutunu hepsini açtım. Bir tane ya. Bir tane bile gelmedi ya. Şey. Leeching yani Türkçe'de sülük. Bir tane gelmedi ya. Bir tane geleydi ne olacaktı ya. Ben şuradan bir elmasa giderim. Yani leeching bekliyordum. Bütün kasaları ondan açtım. Bir de ikinci sadece kasalar değil, bir de hesaba yüz altmış tane taş yüklendi. Şey daha doğrusu K anahtar yani taş ne alakaysa G Q falan. <laughs> Ta şey ta, gene taş diyeceğim. Anahtar yüklendi. <laughs> Anahtar yüklendi. İşte yani onunla da ne yaptım duruyor. <laughs> Sandığı açtım hala. Bleaching çıkmıyor. Delireceğim. Bleaching ne kadar zor çıkartılan bir şeymiş ya. Yani çok anlamadım arkadaşlar. Yapamıyorum, olmuyor. <laughs> Delireceğim yani. Ta sen buraya gel öyle kapışalım. Ne oldu kardeş? Oğlum takım olduk lan. O selamun aleyküm dur. Sana da bir tane elmas vereyim. Sen de bu elması al. Ben şunu alayım. Ya vurma şerefsiz. <laughs> Şerefsiz tövbe estağfurullah. Ya takım arkadaşımı öldürdü.
Bu arada arkadaşlar çok fazla yorum geliyor ya, yayın aç, yayın aç. Ben her zaman neredeyse her zaman şeyden açıyorum, Nonolive'dan. Ama artık Nonolive tabii ki de bıraktım. <clears throat> Yani gene Nonolive'ı bıraktım derken gene Nonolive'dan açacağım ama yarısını Nimo T V'den açacağım. Yani Nimo T V'den de bir değişik olmaz inşallah. Çok fazla diyorlar yayın aç. Ben her zaman açıyorum. Gelmiyorsunuz siz. Asıl gelmeyen sizsiniz. <laughs> Asıl sıkıntı sizde yani bildiğin. Yatak gitti. Şuradan sharpness bas hemen. Çı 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 çı. Arkadaşıma sharpness bastım. Nasıl tek atıyor arkadaşım. Yani şimdi artık Nimo T V'den de yayın açmaya başlayacağım. Bu arada yayınlarımız genellikle Mini World falan oluyor. Blockman Go oluyor. Yani gelmeyi unutmayın. I D'mi unuttum. <laughs> Ama lütfen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kırk kaç abone demiştim ben, hiç hatırlamıyorum. Eski videoya gidip bakacağım. O kadar abone olduğumuzda istediğiniz bir tane seriye başlayacağım demiştim herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Öyle değilse de öyle yaparız yani. Ya mesela Minecraft Survival dediniz. Minecraft Survival'a başlayacağım ya da modulu dediniz. Bir tane rastgele mod kuracağım. Onun gibi şeyler yani. Şimdi burada sarı biz gebermişiz. Bura hangi base? Bura sarı base değil mi? Bu sarı yünlerle kaplanmış. <laughs> What the Yün alalım şöyle şöyle. İki elmas. Kazma geliştireyim. Her şeyi ben geliştiriyorum ya. Kazma, kazma şeylerimi ben geliştirdim. Şeyleri ben geliştirdim. Tamam. Şimdi balta şuraya, kazma şuraya. Buraya blok. Yok, şuraya şey, buraya blok. Buraya şu. Bir düzenleme yaptık. Sonunda güzel bir düzenlemem var.
Gene hayvan gibi basıyorum. Ta telefona. Hadi üçe çıkamadım. Bura nere? Yeşil. Yeşiller dıtlanmış. Tek sıkıntı kırmızılarda o zaman. Ben giderken hiç elmas al almadım mı? <laughs> Elmas almamışım. Kesin o günün içinde çok fantastik şeyler vardır. <laughs> Çok değişik şeyler vardır. Kıramam mıramam, hiç riske girmeyeyim. Ve ben buradaki red'i de keseyim. Ben bunu görmemiş miyim? Yan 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 yan. Kestim onu. Tamam. Golden apple'ımızı yiyelim. Bir de adamda demir kılıç vardı. Şey olsa belki de kesmişti bile. Altın kılıç bayağı vurdu. Kesmemiş de olabilir. <laughs> Tamam, bir tane daha golden apple. Ben full elmas set olmadan bunlara gitmem. Asla. Dört kişiler. Hayvan gibi nasıl base savunuyorlarsa artık. Hepsinde de iyi zırhlar falan çektiler. Benim oraya tek başıma gidip beni kırıp hepsini öldürmem ya da kaçmam imkansız. Ondan dolayı riske hiç girmeyeceğim. Zaten o risk falan değil ki, yapamazsın, imkansız. Tamam, red geldi. Bunu teklerim ben. Bir tane vur lan, bir tane. <laughs> Güzel rekt attık. beş zümrütüm oldu. Böyle böyle yavaş yavaş gideceğiz. Sonra zırh falan basacağız. Orta şu anda benim elimde. Ama gelişip gelirlerse gene beni öldürme şansları var. Selamünaleyküm. Zümrütüm yedi. yedi olmuş. Ya ben Base'ye gittiğimde elmas kılıç artı chest plate almak istiyorum. Anladınız mı? İstek o. Anam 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 anam. Çok korktum. Son anda ama eğilmeye bastım. Yok, o eğilme değil herhalde. Ready. Zıplama iksiri içmiş. Ben bunu yakalayamam. Ve beni kesebilir zıplaya zıplaya.
Şöyle. Sonra şöyle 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 blok blok blok. Bomba blok blok blok. Blok çok işe yarıyor çünkü alta mesela düştük. Hemen blokla çıkmak lazım. Blok biterse neyi yedin yani. <laughs> Nanayı yedin. Sen şimdi nanayı yemedin mi diyor rakip. Bize öyle yaptığın zaman. Ya şey bloğun bittiği zaman. Hemen hemen bir tane pantolon, elmas kılıç. Elmas kılıç kostümüm yok ama artık tekstür yenilendi ya. Bu tekstür bile çok güzel yani. Kostüme gerekiyor diye düşünüyorum. Zırh basacağım. Ölmemek istiyorum. Leeching'im zaten benim her zaman var biliyorsunuz. Yani gene az can çalmam var. Canım gitmediği zaman hem can çalacağım hem canım gitmeyecek. Düşünsenize yani ölümsüz olacağım. Aa, on istiyordu değil mi? Adam be. Bizimki keskinliği iki yapmış. Ben de nasıl kadar fazla vuruyorum diyorum. Adamsın be sen. Son bir takım arkadaşım kalmış. Herhalde o yaptı. Başka kimse yapamaz zaten. Mantıksal bakarsak düşeceğim sandım bir an. Um, sadece bizim takım ve redliler kaldı. Düşüyordum. Bir an lag girdi var ya. Düşüyordum. Ama şey sümüğüm var da gene o çok fazla kalsa sümüğe bile bas basamadan ölürdüm. Hemen şuradan korumamızı basıyoruz. Ve hem ölümsüz hem tek atıyoruz. Biz anlaştık yani o Sharpness basıyor ben şey koruma. Anlaştık biz. Şöyle bir şey yapacağım ama saçma olacak sanki. Ben şuradan giderken şöyle güvenli gitmek istiyorum. Çünkü belli olmaz. Her an düşüp tut olabiliriz. Bir atak deneyeceğim. İnşallah başarılı olurum. Birinci atağım yani birinci taktiğim görünmez olup dalmak. Görünmez olup dalarsam belki göremezler. İkincisi ama direkt dalmak. Çünkü direkt dalsam da çok bir şey yapamazlar. Neden? Çünkü abi hayvan gibi şey. Nedir o? Redeli, redeli tek yiyorsun bakıyorum. Bak hem tek atıyoruz hem de zırhımız çok yüksek, anladınız mı? Ondan dolayı ben direkt bodozlama dalacağım. Hadi bakalım.
Redliler şurada. Hayır hayır hayır. Drop girdi, çok pis. Drop giriyor. Drop girmedi de az önce şey. Şeydeyken drop girdi de. Drop girme falan dedim ya. O anda şeydi. Nedir o? Takılı kalmıştı. Yani onun şeyle alakası var. Abi benim bombam var. Buraya neyle girilir? Bombayla. Ben bombayı döşüyorum buraya abi. Hayır hayır, kesecek beni. Kesecek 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 kesecek. Kesmedi. Kesemedi. Kesmedi değil, kesemedi. Kestim. Yataklarını kestim. Kestim. Keserim. Atladı. İntihar etti. Dınını. Ben öleceğim dedi zaten. Ölmemiş. Ölmemiş, ölmemiş, ölmemiş. Elmas kılıcı var. Çok fazla vuruyor ama kestim. Çok hızlı konuştum. Gene drop girdi. Hayvan gibi drop giriyor. Düşünsenize tam atak yaparken şey. Nasıl adam dibimde drop giriyor. Yani sen bombamın olduğunu sen hiç görmedin mi? Düşmedi. Düşmedi, düşmedi, düşmedi. Düşmedi. Ölme şansım var, ölme şansım var. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ve çok güzel bir gameplay ile çok güzel bir comeback arkadaşlar. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Çok güzel oynadık bence gerçekten. İlk baştan, ilk baştan bedimiz kırıldı ya da ilk baştan değil, ikinci, üçüncü falandır. Bedimiz kırıldı ve kasıldık kasıldık, ağzını burnuna vurduk. <laughs> Ağzını burnuna vurduk vurduk vurduk. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepsini yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.